Merhaba arkadaşlar, bugün de bu modelimizle geldim. Bakın, çok tatlı ve hoş bir modelimiz. üç ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. üç artı iki. Yani ilmeklerimizi bırakalım bir de. Ne kadar ilmeğe ihtiyacımız varsa üç üç başlayalım, artı iki yapalım. Bu modelimiz ters tarafından bırakılıyor. Ters tarafı da böyle. Bebek örgülerinde, büyük genç kız hırkalarında, kollarına çok güzel yakışacak bir modelimiz. Çeyizlik yeleklere. Şimdi başlayalım bu modelimize. İki sırada haroşa yaptım altına. Çok basit olduğu için kolay, az başlayacağım arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ilmek başlasam yeterli. Şimdi haroşalarımızı yapmıştım ben daha önce. Siz altına ne lastik yapmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Bu modelimize şimdi haroşa yapmayacağım. Direkt modelimizi bırakalım. Bir sıra düz örgü örelim, ters taraftan bırakıldığı için. Çok kolay bir modelimiz ama arkadaşlar ipinizi bir çile fazla alın. İp çok gidiyor kurtçukları yapmak için. Şimdi bir tane kenar ilmeğimizi ördük. Şimdi bir, iki, üç tane ters örelim. Şimdi şişimizi böyle geçelim. Bu şekilde geçirelim. Böyle tutalım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki defa dolayalım. on üçüncüyü de sağdaki şişimize böyle ters yapalım. Sonra arkadaşlar bu ilmeğimizi buradan çıkartalım. Sonra ipimizi bu şekilde açalım.
Çekelim. Kurtçuğumuz oluştu. Sonra tekrar burayı biraz sıktıralım. bir, iki ve üç tane tekrar ilmek atalım. Gene ilmeğimizi böyle tersten takalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üçüncü bu şekilde dolayalım. İlmeğimizi çıkartalım. O doladığımız ilmeğimizi bütün ilmekleri salalım. Şimdi bu ipimizi açalım. Çekelim biraz. Şimdi tekrar üç tane, bir, iki, üç tane ters örelim. Gene aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bir sırada model bırakıyoruz bunda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üçüncüyü bu şekilde doluyoruz. İlmeğimizi çıkartalım. Bütün ilmekleri çıkaralım. Tutalım, çekelim o ipimizi. Biraz sıkıştıralım arkadaşlar. Sonra tekrar gene üç, iki, üç ve kenar ilmeğimiz, modelimiz oluştu. Şimdi düz örgümüzü örelim.
Şimdi bir sıra düz ördük, bir sıra ters örelim. Bir sırada düz örelim. Tekrar aynı modelimizi bırakalım. Ters taraftan. Çünkü modelimizi şimdi buralara bırakacağız. Bu boşluktaki aralara bırakalım. Üst üste gelmesin, çapraz gelsin modelimiz. Arkadaşlar, sunumlarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Destek olalım. Şimdi tekrar bir tane tersim, kenar ilmeğimizi ördük. Bir tane de tersimizi ördük. Bu ortada kalacak şekilde arkadaşlar. Böyle gene aynı işlemi yapıyoruz. Şişimize geçirip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üçüncüyü şişimize doluyoruz. İlmeğimiz çıkmadı. Tekrar yapalım. Böyle iyice çapraz yapmamıştım demek ki. İyice böyle çapraz yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki ve on üçüncü. İlmeğimizi aldım. Sol şişten bütün ilmekleri çıkarttım.
Sıktırdım biraz. Gene üç, iki, üç tersimiz var. Burada kurtçuklarımız ortaya gelecek arkadaşlar. Çapraz olacak. Aynı işlemi yapalım. Böyle çap yapalım. Böyle bayağı bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üçüncü böyle. Şimdi çekelim. Boyutunu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. üç tane ters ördüm. Gene aynı. on üçüncü böyle. Çok zevkli bir model arkadaşlar. Zor değil. Zaten bir, bir sırasında model bırakıyorsunuz. Ondan sonra üç sıra örülüyor. iki, üç. Burada da aynı. Çaprazlayalım şişimizi. üç ters ördük. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üçüncü bu şekilde. Modelimiz oluştu arkadaşlar. Bir sıra daha düz gidelim. Gene aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Şimdi de diğer iki kurtçuğumuzu yapacağımız zaman burada bırakacağız arkadaşlar. Bu şimdiki başladığımız yerde bırakmıyoruz. Biraz önce yaptığımız değil, bir alt sıradayken yapacağız.
Bakın. Şimdi tersten gidelim, düzden gelelim. Tekrar ters sıramızda üç tane düz örüp ters örüp arka tarafta tabi. Tekrar buradaki bu sıradaki kurtçuğumuzdan yapalım. Çok güzel bir model. Haroşa yapmadan da kullanılabilir. Sizin tercihinize göre arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.